Kırayım mı iki tane de sana?
Yok istemem ya. Ben yıllardır yumurta yemiyorum. Bende tansiyon var, ürik asit var, kolesterol var. Oo, şeker var. Var da var. Hepsi de zirvede ha. Ben de zirvedeyim ama. İş adamı olarak tabii.
Ha, istesen bu ülkedeki bütün yumurta fabrikalarını alabilecek paran var. Ama kendin için bir yumurta kırıp yiyemiyorsun, öyle mi?
Evet yani.
Cavit Bey, şu kavanozları getirsene. Hadi ya, hadi. Acele et, yumurta soğuyacak.
Bunları mı?
Evet, ocağın üstündekiler.